90 yaşındaki hasta zatürre tanısıyla Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne müracaat etti. Yapılan tetkikler sonucunda hastanın enfeksiyondan kaynaklı olarak akciğerlerinde sıvı gelişmesi olduğu tespit edildi. Hasta ultrasonografi eşliğinde akciğer zarları arasında biriken sıvının göğüs kafesinden enjektör vasıtasıyla alınması işlemi yapılarak tedavi edildi. 90 yaşındaki kadın hasta ilaç tedavisi uygulanarak hastaneden taburcu edildi. Zatürre tanısıyla yatırılan 90 yaşındaki hastanın akciğerlerinde sıvı gelişmesi olduğunu ifade eden Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı doktor öğretim üyesi Cebrail Azar, enjektör yöntemiyle akciğer zarında biriken sıvının alındığını söyledi.
Akciğerlerinde sıvı gelişmesi vardı. Bu sıvı tabii enfeksiyon değerleri düştükçe eğer gerilemiyorsa enjektör yöntemiyle o akciğer zarından sıvı alıyoruz. Akciğer zarları arasından. Bu işleme biz torasentez diyoruz. Akciğer zarlarından ultrason eşliğinde sıvı alma işleme bağlı gelişecek komplikasyonları yani riskleri en aza indirmektedir. Akciğer zarlarından sıvı alırken akciğer zarının içine kanama olabiliyor. Akciğer zarı arasına hava kaçabiliyor. Ama ultrason eşliğinde olunca bu oran binde birin altına iniyor. Daha önce kör bir şekilde yapılıyordu. Yani muayene sırasında muayene bulgularıyla akciğer zarları arasından sıvı alınıyordu. O durumlarda riskler artabiliyor. Şimdi bu hastamızda biz ultrason eşliğinde sol taraftan yaklaşık 20 cc miktarında bir sıvı aldık. Hastada daha önce kalp yetmezliği de olduğu için sıvının görüntüsü enfeksiyondan ziyade bir kalp yetmezliği olduğunu bize düşündürttü. Bununla ilgili tabii ki çeşitli enfeksiyon parametrelerini göndereceğiz. Bununla birlikte bu sıvının kalbe bağlı mı, akciğere bağlı mı olduğuna dair de biyokimyasal parametrelere çalışacağız. Torasentez işlemi hastanın onamı alındıktan sonra, rızası alındıktan sonra işlem anlatılıyor. Hasta da kabul ediyorsa biz bu işlemi hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Her hastaya yapmıyoruz. Eğer tedaviye rağmen sıvı gerilemiyorsa, çeşitli kalp yetmezliği tedavileri vesaire onlara bağlı olmadığını düşünüyorsak o zaman tek taraflı özellikle akciğer zarlarındaki sıvıyı biz örnekliyoruz. Bu kimi zaman sıvı bir enfeksiyon bulgusu olabiliyor. Kimi zaman bir tüberküloz bulgusu olabiliyor. Kimi zaman da bir tümör hücresinin oraya metastazı olabiliyor. Tabii bunlar ultrason eşliğinde yapıldığında işlem riskini bayağı azaltıyoruz. Bununla birlikte patolojiye gönderiyoruz. Oradan gelecek sonuca göre hastaya bir tedavi planı çıkartıyoruz.